Herkese selamlar. Team Crip kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber CS:GO rollerinden bahsedeceğim birazcık. Toplamda 6 tane rolümüz var CSGO'da. Birincisinden hemen başlayayım. Birincisi In-Game Leader. Yani ne demek, hemen bahsedeyim. In-Game Leader kısacası IGL. Evet, oyunun takım lideridir. Takımdaki diğer oyuncuları yönetir. Takımdaki en önemli roldür. Ve takımın ana kemiğidir. Yani takım her şeyi ona sorar ve ondan cevap bekler. Oyunun kesinlikle şakaya almamalıdır. Yani oyunu ciddiye almalıdır ki diğer kişileri de iyi yönetebilsin. Kısacası IGL bu kadar. İkincisi Entry Fragger. Entry Fragger genellikle rushlayan kişidir. Oyundaki ilk leşi alır. Yani takımdaki ilk leşi alır. Diyelim Dust 2 haritasında oynuyorsunuz. Long'a ilk Entry Fragger girer. Çünkü entry giriş demek. Yani yeni giren ilk kişidir o takımdaki. Üçüncü Supporter. Supporter genellikle leşi en az olan kişidir. Çünkü daha çok haritanın orta bölgelerinde durur ve diğer pozisyonlarda yani takım arkadaşlarının yerinde olur. Mesela AWP'cisin. Bir AWP yer aldı takımda. Ondan az sonra bahsedeceğim. AWP yer aldı takımda direkt supporter o kişinin yerini alır ve keskin nişancı olarak oyuna devam eder. Dördüncüsü The Lurker. The Lurker genellikle yani diğer takımı arkalayan kişidir. Çoğunlukla pusar ve rakip takım bekler. Diyelim bombayı A'ya kurdunuz. Lurker B'de bekleyerek adamları arkalayarak öldürür. AWP. AWP anladığınız üzere AWP yani takımdaki keskin nişancı olan kişidir. Yani genellikle AWP ve Scout kullanır. Ondan sonra sonuncu olarak Rifler. Rifler her rolü üstlenir. Yani supporter gibi düşünün. Ama arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Arada takılmalar oldu. Kusura bakmayın. İlk kez böyle seslendirme video çekiyorum. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Kanala abone olmayı unutmayın. Video like atmayı unutmayın. Önceki videolara bakmayı unutmayın. Gerçekten öncelerde güzel videolar var. Yani toplam 3. videomuz bu galiba bizim. Öncekilere bakmayı unutmayın. Gerçekten emek veriyoruz bu işlere. Destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.